Allah kahretsin be! Ne yapacağım şimdi ben?
Şu hale bak be, yol ortasına sandalye koymuşlar. <laughs>
Ne hıyarlar minibüsçü oldu be! Sokağın ortasına bırakmış eşşoğlu eşek minibüsü, babasının malı sanki sokak. İt oğlu it!
Minibüs de minibüs olsa dökülüyor. <laughs>
Aman abicim!
Önüne gelen kereste minibüs alıyor. Aman! Kısmetimiz ayağımıza geldi.
Allah! Aman bırakın ulan beni! Bırakın! Bugün sinirlenmeyeceğim.
<laughs>
Kusura bakma abi, sandalye çürükmüş.
Sandalye çürük ama arkadaş da ayı gibi maşallah. <laughs>
Çık abicim çık, kahvemden çık!
Ha? Dur ya, dur bakalım ya, ya öyle dayılık etmek yok!
Çık kahvemden abicim!
İndir ellerini aşağı lan! En kralınız gelsin be!
Allah!
Allah! Hangi hıyar attı ulan o sandalyeyi? Allah!
Senin babandır. Senin babandır. Hala konuşuyor. Bırak lan burayı! Eşşoğlu eşek!
Ağzını bozma, fena yaparım!
Bırak, bırakın ulan! Bırakın parçalayacağım hergeleyi! Hala konuşuyor eşşoğlu!
Erkekseniz teker teker gelin!
Ulan bırakın beni! Tutmayın parçalayayım hergeleyi! Bırakın ulan! Bırakın ulan!
Hadi gene bu seferlik affettim!
Ulan seni gibi delikanlının!
Aman Halim abi yapma gözünü!
Sen o itlere uyma oğlum!
Sinirlenme abi!
Ulan ne bitmez temizlikmiş bu be!
Ee, şey oldu.
Ne oldu?
Ee, şey abi...
Söylesene oğlum bana, ne oldu?
İşte böyle oldu abi.
Belasını arıyor bu herif! Bırak lan temizliği, atla arabaya!
Haydi Taksim bir iki, Taksim, Taksim! Taksim!
Yıldırım pilot geldi, Taksim bir iki, Taksim bir iki!
Taksim bir iki, Taksim!
Taksim hemen gidiyoruz, abiler ablalar, geç ablacığım, geç.
Taksim burada, Taksim!
Taksim hemen diyor!
Taksim, Taksim!
Taksim bir iki, geç abicim sen de geç! Hadi Taksim bir iki, Taksim bir iki!
Taksim, Taksim!
Seyir pilot hemen kaçar, Taksim bir iki! Taksim, Taksim!
Sesin çıksın biraz, bağırsana!
Taksim,
Taksim, Taksim!
Taksim!
Bağırsana lan biraz!
Taksim, Taksim!
<laughs> Taksim gidiyor tamam!
Bağırsana lan, herif doldurdu gidiyor!
Taksim!
Bir kişi kaldı gidiyor Taksim! Taksim!
Tamam artık! O bir kişiyi de yoldan alırız! İneğin biri fıtık oluyor! <laughs>
Seni namussuz seni!
Abi sen uyuma ona abi!
Çekil lan! Çekil lan kenara!
Aa, ne oluyor be?
Kim ulan inek? Konuşsana şimdi, kim ulan inek?
Ya!
He? Konuşsana!
Ne vuruyorsun be? Akranına çatsana eşşoğlu eşek!
Ne? Eşşoğlu eşek ba!
Üstüme gelme, elimden kaza çıkacak!
Hala konuşuyor lan, hala konuşuyor!
Allah!
Gel lan buraya!
Allah!
Çıkar bakayım ne çıkarıyor ha?
Günaydın usta. Kahveye gitmiyor musun usta?
O hergele belki kahvededir. Karşılaşırsak şimdi asabım bozulacak. Hı. Tatsızlık çıkmasın sabah sabah, atla hadi.
İyi.
Kim o? Ulan! Ulan! Gidin lan! Dağılın lan! Dağılın! Allah Allah! Bu bizim usta da nerede kaldı be? Bir türlü kalkıp gelemez. Allah Allah!
Kesme şeker gelirse iki kutu ayır mi?
Olur, Davut'a selam söyle.
Merhaba abi.
Merhaba.
Şşt! Bir daha bizim kahveye gelmeyin, tamam mı?
Nedenmiş o?
Öldürür Halim abi sizi namusum.
Boş versene sen, kimi öldürüyor be? Bir gazoz ver içelim baba, tamam mı?
Sen şu karşıya taşınan şoförün muavini misin?
Evet, ne olmuş?
Başınıza bir gelecek var sizin.
Yok ya.
Halim abiye öyle dayı ayakları sökmez oğlum, fena tofladınız siz.
<laughs> Sen ne diyorsun be? Selim abim o Halim denilen herifi dün biçti yedi.
Anlamadım.
Gözünün üstüne iki tane giydirdi, balon gibi oldu namusum.
Dalga geçme lan!
Ne dalgası be! On kişi elinden zor aldı vallahi, bitirdi, yedi, dağıttı. Sağ ol. Gazoz parası.
Atıyor değil mi?
Vallahi Kerim abi pek atmıyor galiba. Halim abi bu sabah kahveye uğramadı.
Ay. Gözü şişmişse utancından gelememiştir.
Kaşını patlatmış, gözü mosmormuş.
Yok be!
Vallahi.
Olmaz öyle şey! Halim'im ufalar onu!
Ya Raif amca herif patlatmasa neden uydursun?
Bu sabah Halim abimizi gören var mı içinizde? Hı? Buraya da gelmedi. Var bu işte bir bitin.
Dünyanın sonu geldi.
Geldi namussuzum.
Helal olsun herife! Demek yemiş Halim abimizi. O da sıkmıştı yani, biliyor musun?
Terbiyeli konuş! Halim'ime laf söyletmem ben!
Tombala beyler, işimize bakalım. Halim abimizin gözünü şişirmişler. Tombala, bul numarayı, al sigarayı.
Ee, Halim abimizi de döven çıktı sonunda. El elden üstündür.
Şş, Selim abi, Selim.